Cümleten selamun aleyküm canlarım benim. Hayırlı, huzurlu, bereketli günleriniz olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Gene bugünkü bakımım her zamanki gibi genel. Sizler bu esnada niyetlerinizi tutun. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Bana da o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizde su bakımıma odaklanayım. Videoyu sonuna kadar izle, dinler, beğeni yaparsanız, abone olursanız da sevinirim. Özelden de bana ulaşmak istiyorsanız DM'den ulaşabilirsiniz. Evet güzel dostlarım, bugünkü duru görü su bakımıyla gene tekrardan sizlerleyim. İnşallah iyidirsiniz. Yüce Rabbimden diliyorum iyi olmanızı. Her zaman dualarımdasınız, her zaman niyetlerimdesiniz. Sizler iyi olursanız ben de iyi oluyorum. Hepinizden gene söylüyorum, Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Yanımda olduğunuz için, beni desteklediğiniz için, o güzel mesajlarınızdan, o güzel yorumlarınızdan dolayı hepinizden Yüce Rabbim ayrı ayrı razı olsun. Ben zaten razıyım sizden. Evet, su bakımı veya yıldızname bakımı net bakımdır. Nokta atışlı ve de isabetlidir. Şimdiye kadar fazla söylemek istemedim. Dedim ki yani bu kadın önüne koyuyor bir tane ayet veya tılsım. Önüne de alıyor bir su. Nasıl bakım yapıyor? Evet, davet yaparak yapıyorum. Yani mübareği suyuma davet ediyorum. Tabii bunları yani önceden hazırlıyorum, paylaşıyorum sonradan. Zaten anlatacağım. Yıldızname bakımı, su bakımı olsun. Yıldızname en net bakımdır. Nokta atışlı ve de isabetlidir. Yorumlar için tamamen manevi, yani yorumladığım tamamen manevi, içsel, sezgisel, hissel, özel ilmi yöntemlerle bakımı yapıyorum. Tabii ki canlı, özel, birebir bakım gibi olmayabiliyor. Genel olarak bir kitleye hitap ettiğimden dolayı niyetlerinize göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Güzel yürekli dostlarım, genel olarak niyet alıyorum sizler için evliliğinizle, ilişkilerinizde, hanenizle, üzerinizde nazar, büyü, sihir, yani olumlu, olumsuz her ne varsa sıkıntılarınızla ilgili her konunuzla.
Olarak bakımıma başlamadan önce bakım yapıyorum. Sonrasında sizlerle paylaşıyorum, hazırlıyorum. Ona göre vefke, ona göre isimlere göre, niyetlere göre paylaşıyorum gördüklerimi, hissettiklerimi. Özel ilmi yöntemlerle. Herkesin kendine göre yöntemi vardır. Benim de özel ilmi yöntemlerim. Tabii ki başta söylediğim gibi özel olmayabiliyor. Birebir bakım gibi olmayabiliyor. Bunu da belirteyim. Sizler kendinize uyanları alın ve de videoyu sonuna kadar dinleyin. Belki sonuna doğru uyanlar da olur, uymayan da olur. Ama dediğim gibi tabii bu yıldızlara, enerjilere göre de uyum sağlanıyor. Yani bir anda yıldızınız uyuşuyor, enerjilerimiz tutuyor mu, tutmuyor mu? Burçlarınıza ve de isimlerinize harflerle yansıyor. Onları belirtiyorum. Olumluyu veya olumsuzu da gördüklerimi tam detaylı da olmasa paylaşıyorum sizlere. Bunu mecburum paylaşmaya. Hani dersiniz bu kadın ne yapıyor? Ne ilçe yapıyor? Almış önünde bir tas şey. Ama dediğim gibi tam onları da sonradan zaman zaman anlatacağım. Yani bu yöntemimiz tamamen dediğim gibi manevi, içsel, sezgisel hisler olarak bakım yapıyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek niyetleniyorum sizlerin her birinizin ayrı ayrı adına niyet alarak. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin. Rabbim bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetini niyet alarak niyetleniyorum. Suyuma da davet ediyorum. Benim bakımımda bu. Yıldıznamede de olsun, su bakımımda da olsun. Yani kurşun dökerken de kendi yöntemime göre dediğim gibi yani ilmi yöntemlerimiz var tamamen. Yani onu da zamanla anlatacağım. Evet, şu andan itibaren bir kısmınızın niyeti bir anda yansıyanların bir kısmınızla sana uyabilir bilmiyorum. Niyetinize hitap ediyor. Bugünkü su bakım kötü elemli, kederli, olumsuz günleri geride bıraktığınız ve hayatınızda yeni yeni sayfalar açacağınız bir döneme giriş yapıyorsunuz.
Artık sanki dediğim gibi geri sayfalar yeni yeni bir döneme giriş yapıyorsunuz. Artık adımlar atıyorsunuz. İş olsun, evlilik olsun, yani ilişki olsun, hanenizle ilgili ne niyet ediyorsanız giriş yapıyorsunuz. Bir döneme güzel ama. Ben de derim ki inşallah daha önceki hayal kırıklıklarınızı, umutsuzluklarınızı, mutsuzluklarınızı bir kenara koymanın ve de hayata açık ve de daha net olmanın zamanı gelmiş artık olduğunu görünüyor. Yakın zamanda çok güzel haberleriniz olacak. Haberleriniz var. Üstelik ve de yani özellikle beklediğiniz her neyse bir an önce olmasını, gerçekleşmesini dilediğiniz bir konuda elbette ki neyse bunları elbette ki senin istersen sen, siz isterseniz, sen dilersen, siz dilerseniz o süreç içerisinde mucizeler, fırsatlar sizinle geliyor olsun. Sizinle olacak, ben de diyorum ki olsun. Gene söylüyorum, üstüne basa basa ne konuda, ne isterseniz, neye niyet ederseniz, neye dilek dilerseniz, siz isterseniz, izin verirseniz mucizeler, fırsatlar sizinle olacak. Ben de olsun tez vakitte inşallah mucize bir de söyleyebilsem mucizenizi, enerjilerinizi kabul edin ve de mühürleyin. Aldım, kabul ettim deyin. İnşallah tez vakitte. Evet, bugüne kadar düşündüğünüz üstesinden gelemem, yollarım kapılarım kapalı diye düşündüğünüz kara kara, ne yapacağım, ne edeceğim dediğiniz, nelerin üstesinden gelmiş ve de geçmişsiniz. Nelerin üstesinden şöyle bir dönüp de bir arkanıza bakın ve de hatırlayın. Neleri göğüslemişsiniz. O kadar çok şeyler yine göğüslemişsiniz. Çıkışı yok gibi gözüken, size olumsuz kapalı gözüken kapılar olsun, yollarınız olsun. Hangi yollardan, hangi kapılardan sıyrılmışsınız? Bir düşünün bakalım. Bazı zorluklar zor olsa da gene de her şeye rağmen güzel. Güzeldir. Yani buna da şükür. Seni alır yüceltir. Sen sanırsın ki aynı noktadayım. Aynı şeyde kalmışım.
Aynı noktada saydığını sanırsın. Şöyle bir düşünseniz aslında hiç de öyle değildir. Öyle bir fırsatlar, öyle güzel şanslar artık size doğru o fırsatlar geliyor. Benim bir şey yapamam. Ben bir şey yapamam. Yani gerek kalmadı diyeceksiniz kendi kendi içinizden. Artık yoruldum, bıktım. Ama her şey bir anda kendiliğinden oldu diyeceksiniz. Bütün kör düğümler çözülecek ve de hak yerini bulacak. Sabret, çok az kalmış. Çünkü sabrın mükafatını alıyorsun. Sabır anahtarınızın kilidi olmuş artık. O kilitler açılıyor güzel dostlarım. Yani dediğim gibi o yani düşündüğünüz üstesinden gelemediğim yollarım, kapılarım kapalı, düşündüğünüz nelerin, her şeyin o kadar üstesinden gelmişsin ki yüzmüşsün, yüzmüşsün, kuyruğuna gelmişsin. Bir de dönüp bakıyorsun ki bu benim geçmişine güleceksiniz, ondan diyorum. Yani her inişin bir çıkışı, bir çıkışında bir iniş olduğu gibi. Evet, hayatınızla alakalı o kadar. Evet, güzellikler de olmuş. Yani haksızlıklar da olmuş. Adaletsizlikler de olmuş. Yani hayatınızla alakalı olarak adaletsizlikler hep yaşamışsınız. Olumluyu da yaşamışsınız, olumsuzları da yaşamışsınız. Çevrenizden olsun, hanenizde olsun, özel hayatınızda olsun, evliliğinizde olsun sürekli sıkıntı, elem, keder yaşamışsınız. Artık diyorsunuz ki bari bundan sonra rahat bir nefes alayım. Aslında evliliğiniz süreci içerisinde veya birlikteliğiniz olsun, evliliğiniz süreci olsun, evlatlarınızla aranızda olsun hep bir kaybetme korkusu. Anaç ruhlusunuz ya. Hep bir kaybetme korkusu. Siz de sanki korku enerjisi sizin imtihanınız, sıkıntınız olmuş güzel dostlarım. O korku enerjisini yükledikçe. Bırakın, evladınız mı? Bırakmaz hiçbir zaman. 3 gün sonra döner gelir. Çevrenizde sevdiğin mi, annen mi, baban mı, evliliğin, eşin mi, sevdiğin insan mı? Bırakın şu korku enerjisini, giden gider, dönen döner. Şu korku enerjisini artık üzerinizden atın. Şu imtihanınız, sınavınız etmiş olduğunuz o korku enerjisini çok çabalamış ve de çok şeye susmuşsunuz. Her şeye direnmişsiniz. Hala da o döngüdesiniz. Artık bu korku enerjisinden çıkmanız gerek. Bu kaybetme korkusu, yani bu kaybetme korkusu, bu enerji Yani çıkarsanız bu enerjiden, üzerinizden atarsanız elinize bir fırsatlar, bir güç geliyor. Bu gücü de yerli yerinde kullanırsanız ama çok da güzel kullanacaksınız. Bir kısmınız, bir kısmınız da kullanamayacaksınız. Allah'ın izniyle inşallah sizin çünkü güçlü bir yapınız var. Kimseye muhtaç değilsiniz. Sadece bir korku enerjisi salgılıyorsunuz kendinize. Bu kadar belirsizliğin içerisinde boğulup kalıyorsunuz. Gerek var mı? Asla. Elbette tamam kimin elinde değil, kimin elinde olup olmayarak yapıyor ama yarine biraz bir şeyler bırakın. Boğulup kalıyorsunuz eşinizle veya birlikte olduğunuz kişiyle veya evladınızla ciddi olarak aranızda bir güven sorunu veya aranızda alma verme denge sorunu görünüyor. O şekilde de var. Ama bırakın bazı bir şeyleri kendi kendinize sorgulamayı. Hep sorgulamaya almışsınız. Birçok olayın içerisindesiniz. Kafanızda bir soru değil, işareti değil. 1000 tane soru işaretleri var. Genel olduğu için bakıyorum. Sizlerin niyetine şu an gördüklerimi ve de hissettiklerimi söylüyorum. Hayatınızda, niyetlerinizde içine sinmeyen ve de eksik, yani eksik olan bazı şeyler var. Hem kendiniz için hem sevdikleriniz için içinize sinmeyen bir evham, bir kaygı, bir korku enerjisi. Ha davanızda haklı olabilirsiniz, konunuzda, davalarınızda çok çok da haklısınız. Ama gel gelelim bu olayınıza dediğim gibi bu durumunuz her neyse bu dönemler içerisinde halledeceksiniz, çözeceksiniz. Ama şu korku enerjisinden bir sıyrılın. Artık korku, kaybetme korkusu diye bir şey yok. Elbette var ama yok. Onlar siz korktuklarını, onlar çok mutlu, huzurlu. Ama siz hep boğuluyorsunuz. Bazı bir şeyler hani derler ya bizim büyüklerimiz su akar yolunu bulur. O aynı o şekilde. Siz de bazı bir şeyleri oluruna bırakın ki kendinize yarinizi ayarlayın. Bazen şimdi şey olarak bazı kelimeleri söyleyemiyorum. Ondan hızlı konuşmak ya duraklamayacağım ya da hızlıca şekilde geçmem lazım. Çünkü bazı kelimelerde takılıyorum. Uzun vadede uğraştığınız hacetinizle, niyetinizle ilgili yoğun değişim, bir dönüşüm enerjisine girmişsiniz. Yine.
Uzun bak, uzun vadedir. Uğraştığınız, hacetiniz, niyetinizle ilgili yoğun değişim ne güzel bir şey. Artık bir değişimlere giriyorsunuz. Bir dönüşüm enerjisine girmişsiniz. Şu an tek başınasınız, yalnızsınız. Belki bir evliliği bitirmek üzeresiniz. Belki o evlilikle bir ilgili bir sıkıntılarınız var. Belki boşandınız. Öyle bir döngüdesiniz. Ama dediğim gibi veya da bir evlilikle niyet veya birliktelikle olan bir niyet genel olduğu için öyle bir dilek tutmuşsunuz ki belki o enerji güzel bir enerji olarak güzel bir enerji geliyor. Evlilik, bağ, şans, nasip, kısmet olarak büyük bir mucizenizi yaşayacaksınız. O mucize yaşayacaksınız. Karşınıza güzel fırsatlar çıkacak. Çok güzel. Bunlar çıktığı zaman da güzel değerlendirin. Değerlendirirken de yani net kararlı olarak. Şu an yoğun bir dönüşüm, gerçekten çok güzel enerjinin olduğunu görüyorum. Üzerinizde aradığınız huzuru, mutluluğu bulacaksınız inşallah diyorum. Yani dediğim gibi güzel dostlarım, bu birebir değil. Birebir bakımlarda tabii böyle olmuyor. Genel olduğu için tabii birebir bakım yarım saat, bir saati buluyor. Yüz yüze görüşüyoruz. Enerji tuttuğu zaman bir saati de geçiyor. Ondan böyle genel olduğu için tabii hangisini şey yapacağını bilemiyorsun ama bazen oluyor düz gidiyorum. Yüce Rabbim o kalbinizde, o güzel yüreğinizle her şeyin en güzelini, en iyisini nasip eylesin inşallah.